Her TelDen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak.
Ben Melih.
Bugün Call of Duty Mobile oynuyoruz. Oyunu da sizlere tanıtacağız.
Oyun ben yani PUBG oynuyordum ben genelde. PUBG'den Call of'ta geçtiğim zaman Call of daha çok hoşuma gitti. Çünkü hani eğim olarak PUBG daha iyi, ona bir şey diyemem. Ama şöyle bir şey var. Call of Duty'de birden çok mod var. Mesela zombi modu vardı ama o hani kaç aydan beri gelmiyor. Onun da gelmesi lazım mesela.
Evet.
Şu anda
Call of Duty'nin tek iyi noktaları, avantajları sadece Battle Royale yok. Normal oyun modları da olması.
ya PUBG'de de var tabii canım. Hani PUBG'yi ezmiş gibi olmayalım ama mesela zombi modu var mesela, nasıl diyeyim. Zombi modu bence hani şu ana kadar gelmiş geçmiş yani güzel yani şey serisi içinde, Call of Duty serisi içinde. Neyse biz maça başlayalım.
Size kısa bir maç göstereceğiz.
Evet.
Başla.
Nükleton zaten burayı bilen bilmiş yani daha önce oynayan biliyordur bu haritayı. Maçın da başlamayı tuttu galiba ya. He tamam, başladı. İstersen farklı farklı silahları gösterelim. Mesela sen sniper'ı göster, ben ağır tabancayı göstereyim. Ağır silahı göstereyim.
Olur.
Ben o zaman şimdi şey alayım. Sniper. Bence skin olarak başarılı. Ve 8x de takılı sanırım. Tabii biz öldük ama kırıldı tabii adamı biz skin'i falan gösterirken. Burada bir bu arada bana biri sıkıyor. Burada bir oturuş var. Şöyle güzel bence. Derken hop böyle adamı öldürelim. Bir tane daha geliyor mesela bizim base'e doğru.
Oyun bayağı akıcı.
Ve seri yani. Seri olması birçok güzel şeyler Mesela rakiplerden saklanıp burada can basabiliyorsun mesela benim gibi. Bu da avantajlı oluyor çünkü hani ölmemiş oluyorsun bunlarla. Evet, güzel. Adamın mesela PDW-57 vardı. Daha güçlü bir silah bana göre ve öldürmesi de gayet normal benim için.
Evet.
Mesela belli bir şey geçtikten sonra mesela şu veya şu veya helikopter geliyor mesela bana gizli sandık geliyor. Yani bunu tabii kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada sniper'cılar var bu. Onları basmamız lazım bizim sağ tarafta.
Evet. Adamlar bayağı oraya.
Tamam bu öldü. Ben bence silah değiştireyim. Melanet var mesela burada. Zombi yine var. Adam oynadığı zombi yeni seçtim. Bir sonraki elle kullanabilmiş durumuna getireceğim. Güzel. Rakiplere mesela yani ikiye tek karşı dalmanızı önermem. Ben mesela daldım. Ve öldüm hani.
Adamlar çok defansif oynuyor ya.
Bir öldürme aldım. Tabi yandaş çıktı geldi beni öldürdü. Tabi bu oyunda biraz daha hani oynadığınız silahın seri olması önemli. Çünkü mesela adamına hani bir anda karşı karşıya gelebiliyorsunuz. Ağır bir silah aldığınız zaman tamam mermi sıkıntısı olmuyor. Bu bir kabul. Ama hani rakibiniz sizden daha fazla şey yapmış olabiliyor. Öldürme şansı da olabiliyor.
Benim de bir sağdan gelsene. Sağdan araçla. Zaten kaybettik. Benim genelde kullanmış olduğum AK-47 kırmızı üçgen. AK-47 zaten biliyordur. PUBG'de olsun. Biraz fazla sekiyor olabilir. Ama güzel yani. Adamların oyun elinde bitiyor ve adamların son ikilik almasında oyun bitiyor. Bu oyuna nedense hiç şey yapamadım yani.
Evet, oyunu verdik.
Evet, biz gerilla takımıydık. Ve son mesela adamın kim olduğunu görebiliyorsunuz mesela. Son nasıl öldürdüğünü falan da görebiliyorsunuz. Bizim tabi burada iki kişi yanlış davranmış.
Nasıl öldüğünüzü görmek oyunda daha adamların nereye saklandığını görmenizi sağlıyor.
Mission failed. Yes. I am failed. Evet, zaten bizden bir oyuncu eksikmiş. Ve hani Burak'la birlikte zaten aynı kile ulaşmış 14-13. İstatik olarak bakabiliriz. İstatikte mesela ben 1510 şey almışım. Skor almışım. Yani karşımdaki baba 15 kille 6 ölümle 4 yardımla 1600 skor almış. Çoklu oyuncu modunda şöyle bir şey de var. Takım ölüm maçı var. Zorlu nokta var. Bunda bir noktayı savunmanız gerekiyor. Araba yok ette zaten CSGO veya şeyden biliyorsunuz. Bomba, hakimiyetli ABC noktaları var. Bunları ellere geçirmeye çalışıyorsunuz. Bunun dışında çoklu oyuncudan başka bir de şey var. Battle Royale ismini verdiğimiz hayatta kalma mücadelesi olan bir oyun var.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
İkinci şeyimizde de Battle Royale'ı tanıtmak isterim sizlere. Birçok mesela teçhizat düzenleyebiliyorsunuz veya özel mesela. Özel buradan açabiliyorsunuz mesela.
Evet. Şu korona günlerinde mobil oyunlar insan vakit geçirmesine çok faydalı oluyor.
Mesela senin veya benim sıkılıyoruz. Sonuçta hani bir sıkıntıdan dolayı bu oyunu oynamak zorunda kalıyoruz. Mesela arkadaşlar davet edebiliriz buradan mesela. Ben de şu anda bir
Evet. Mesela arkadaşlar arası telefonla aramayarak direkt oyun içinden konuşabiliyoruz. O da güzel bir avantaj.
ki biz bu kez zaten böyle bir şey yapıyoruz.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Abone olmayı, beğenmeyi.
Unutmayın.